Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım haftaya haftada neler olacak? Kartlarımız sizlere neler söylüyor. <coughs> Sevgili boğalar, of çok yoruldun. Uğraştın, didindin, kazandın, harcadın, elindekileri kaybettin vesaire vesaire. Bu haftaya ciddi anlamda bir finansal konu muhasebesi yaparak başlayabilirsin. Yani işte hesap kitapla başlamış olabilirsin. Neyi ne, nereye vereceksin, ne kadar kalacak eline, ne kadar harcayacaksın. Bunlarla ilgili biraz yoğun geçebilir birkaç günü. Sonra çok uzaklardan beklediğiniz bir misafiriniz, arkadaşınız gelebilir veya bir işle ilgili iletişim halinde olduğunuz bir insan olabilir. Maddi konulara ağırlık vererek başladığınız haftayı hafta ortasından itibaren de özel hayatınızla ilgili ve hukuksal meselelerle ilgili başınız ağrıyabilir. Belki bir dava açmak isteyeceksiniz. Belki size açılmış bir dava var. Bunların işte e, muhasebesi, hesabı sizi biraz yoracak. Muhtemelen yay burcundan bir kadınla yapacağınız bir görüşme, size vereceği bir destek sizin biraz olsun daha pozitif duygular içine girmenizi sağlayabilir. Evet, boğa burçları kafa karışıklığı var. Yurt içi yurt dışı seyahatler, ihaleler, toplantılar vesaire. Bu haftanız biraz yoğun geçecek. Aile içindeki düzensizliklerin yavaş yavaş düzeleceği, eşlerin aralarında bir muhabbet oluşacağı, kırgınlıkların da biteceğini söyleyebilirim. Yıldızın tepende. Hangi işi yapıyorsan o işteki başarılarınla takdir göreceksin. İş arkadaşların olsun, çevren olsun sana olumlu bakışlarla bakabilirler. Hayatınıza biri girebilir, kalbi boş boğalar. Uzun süredir beraber olduğunuz ama sonradan sebepsiz ayrılık yaşadığınız bir insan varsa sürpriz bir şekilde tekrar bir araya gelebilir. Bu hafta biraz mali konuların ağırlık bas- basacağı ama duygusal olarak da birazcık gerileceğimiz bir hafta gibi gözüküyor. Ne olur dikkat edin. Evet, uğraşır, didinir, temkinli davranırsan adaletin kılıcını eline alıyorsun. Yapılan haksızlıkları göz ardı ediyorsun. Kılıcını asıyorsun, keyfine bakıyorsun. Sevgili boğa burçları, özellikle kasık bölümünüzde Bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Bu kadınların rahim içi yumurtalıkları ile ilgili problemler olabilir. Erkeklerin işte mesane, prostat vesaire veya göbek fıtığı gibi bazı problemler olabilir. Evlenmek arzusunda olup uzun zamandır maddi sıkıntılardan dolayı ya da üçüncü bir şahsın varlığı yüzünden bir türlü olamayan bir evlilik gündeme gelecek, bir evlilik kararı alınacak. Allah'ım beni unuttun mu Rabbim, niye beni görmüyorsun dediğin, kendi içinde duygusallaştığın bir anda ilahi kudretinde sana vereceği sürprizleri alacağın bir hafta olabilir sevgili boğalar. Zafer edasıyla ortada dolaşabilirsin. Evet, hadi bakalım bir daha açalım kartlarımızı. Hayat kısa çocuklar. Ne zaman ne yaşayacağımız belli değil. Hayat biliyorsunuz sürprizlerle geliyor. Lütfen çocuğunuza çocuğunuza dikkat edin. Malum çok kötü şeyler duyuyoruz medyadan, ama doğru ama yanlış ama anneler özellikle küçük çocuklarınız varsa şu internet, tablet, telefon vermekten vazgeçin çocuklarınıza. Otokontrolü yapın, çok temkinli ve dikkatli olun. Evet sevgili boğa beyleri veya çalışan, kendi işini yapan boğa, boğa kadınları, tahtınıza oturuyorsunuz. İşlerinizde güzel bir e, yoğunluk başlayacak. Deniz aşırı yolculuklar var dediğim gibi. Çok zorlandığın, uzun süredir mücadele ettiğin özel hayatın olabilir, iş hayatın olabilir, her ne ise bu. Artık taşa saplı kılıcı çıkardığın gibi artık güneşinin tepende olarak dolaştığını kendin hissedeceksin. Mutluluklar var, zafer kılıcını çekiyorsun. Sallantıda olan bazı işler olabilir. Relax ol, e, sakin ol, nazar etkin olabilir. Hırs yapma, büyü, nazar, e, vesvese, kuruntu, bunları da yaşıyor olabilirsin. Ne yapıyoruz? Duamızı ediyoruz, Allah'a sığınıyoruz, Yaradan'a sığınıyoruz. Yaradan'dan büyük hiçbir şey yok, bunu unutmayın. Ee, sanatla ilgilenen ressam ya da işte bir desinatörlük, stilistlik vesaire bu tür konularla ilgilenen bir boğa burcuysanız bugünlerde daha bir yoğunluk olabilir. Hatta resim yapan bir boğa burcu kardeşimizse belki de bir galeride resimlerini sergileme imkanı bulabilir.
Evet, biraz uykusuzluk, enerji düşüklüğü sizi yormuş. Bir de olur olmaz insanların yüzünden, gereksiz konuşanların yüzünden patlama noktasına geldiğiniz oluyor. Aldırma, dön arkanı git. Kimseye ne hesap vermek zorundasınız ne de kimsenin önünde eğilmek zorundasınız. Allah'tan başka kimseye eğilmeyin zaten, gerisi boş. Hadi bakalım, hayırlı bir hafta olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızın suyunu, mamasını vermekten kaçınmayalım. Lütfen imkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Havalar çok soğuk. En azından karton koyun, imkanınız varsa uygun bir yerlere işte battaniyeler koyun, ısınsınlar. Mazlumlar ve masumlar çok kıymetlidir. Elinizden geldiğince onlara destek olalım. Güzel bir hafta geçirin. Sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.